Herkese günaydınlar. Halka Arz Vakti kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda halka arzlarda ikinci günümüz, kaç tavan gidecekler, tavanda ne kadar alıcı var bunları konuşacağız. Videoya geçmeden önce beğenirseniz sevinirim. E, slide hazırlayıp emek veriyoruz. Bu arada bankanızdan önce benden öğreneceksiniz. Saat daha dokuz elli şu an çekiyorum. Saat onda işleme başlıyor normalde. İzdemir Enerji ile hemen başlayalım. Bunlar canlı canlı e, üç beş dakika öncenin verileri. yüz altmış üç milyon lot tavanda bekliyorlar. E, dün yüz milyondu, bugün yüz altmış üç milyon oldu. Artı bir de fiyatın artmasına rağmen bu şekilde nereden bakarsanız bir iki buçuk mil-, üç milyar, e, T L bir tavanda bekleyen bir, e, para var. Bu para halka arz rekoru olarak değerlendiriliyor. Bu zamana kadarki halka arzların hiçbirinde tavanda bu kadar para yoktu. T L bazında çarptığımızda bu kadar para yoktu. İzdemir bir rekor kırıyor şu an. E, düne göre de bir artış söz konusu. Büyük ihtimalle küçük yatırımcılar almayı öğrendiler. E, yeni gelen katılımcı çok fazla çünkü onlar almayı, tavana emir yollamayı öğrenmişlerse, e, bunun da etkisi olabilir. Tatlıpınar Enerji'ye baktığımızda bugün işleme başlıyor. sekiz yüz milyon T L gibi bir tavanda şey var, e, para var. Yani İzdemir'in şeyine öyle bir bakın. Bir de ofisiyemi göstereceğim o büyüklüğünü. E, Tatlıpınar'a baktığımızda da kırk milyon lot güzel. Şu anlık ikisinde de bir sıkıntı görünmüyor. Daha şu an tavan serilerini sürdürürler gibi görünüyor. Ofis Yem Gıda'ya baktığımızda otuz üç T L oldu neredeyse bugün fiyatı. Ee, ve yirmi dokuz milyon lot tavanda bekleyen var. Nereden baksanız bir dokuz yüz milyon T L. Düne göre gene çok büyük bir artış var. Çünkü on milyon T L'ydi dün. Şey on milyon lot vardı. Bugün otuz milyon lot var. Ee, neredeyse bir üç katına dört katına çıkan bir T L bazında çarptığımızda da, e, bir meblağ söz konusu. Ofis yemi düşürebilirler. Ona çok takılmayın. Çünkü bu tamamen küçük yatırımcının elinde olan bir arz. E, onun için böyle küçük gösterip lotlarınızı toplamaya çalışırlar. E, bu arada siz tavandan alış yollayamazsınız. Yani yollarsınız ama tavan bozmadan, e, size vermesi çok zor. E, bu kolokasyon denilen bir sistem var. E, aracı kurumlar siz sattığınız anda, küçük yatırımcı sattığı anda otomatikmen, e, saniyelerle, milisaniyelerle, e, alıyorlar onları. E, sizin almanız yani bu durumda pek mümkün olmuyor. Ancak tavan bozarsa, e, alışınızı yapabiliyorsunuz. Neyse, dediğim gibi üç tane arzda bugün tavan oldu. Tavan açıyorlar. E, üçü de şu an çok sağlam görünüyor diyebilirim. E, son olarak Telegram grubumuzda canlı bir şekilde giderek orada işte sohbet ediyoruz arzlarla ilgili. Direkt sıcak sıcak bilgiler olduğunda devre keser ya da başka bir şey olursa yine anındaki bilgiye de açıklamalara sabitlediğim ve yorumlara sabitlediğim Telegram grubumuzdan ulaşabilirsiniz diyor ve bu videoyu burada noktalıyoruz. Herkese sağlıklı günler ve bol tavanlı günler dilerim. Hoşça kalın.